Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere mükemmel haberlerim var. Öncelikle ondan bahsedeyim. Ee, nedir bu mükemmel haberler diyeceksiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şurada gördüğünüz ve arka tarafta da yeni eşlediğimiz bütün kuşlarımız yuvaya girmiş. Ee, gerçekten mükemmel bir haber benim için de. Ee, çünkü ben beklemiyordum bu kadar hızlı. Hatta yeni eşe attım şunlar, şovlar, hiç kıpırdama olmayan şovlar yuvaya girmişler. Ee, Lila zaten dünden meraklı. Yuvaya hemen girmiş. Erkeğin baskınlığı hiç önemli değil. Ee, hatırlarsanız bizim sarı yüz erkeğimiz de buna çok fazla bir baskınlık kuramamıştı. Lila ilkten döver gibi olmuştu. Sonradan e, yumurtalarını, yavrularını almıştık. Şu an hatta yavruları başka yuvalarda büyüyor. Ee, bir tek girmeyen bir takım var. Şunlara bir bakacağım, eğer bunlar da girmişse. Evet bakın bunlar da girmiş. Ee, girmeyen bir takım bunlar. Ne bekliyorsunuz? Yani ne bekliyorsunuz? Neyi bekliyorsun? Şu dişiye gerçekten ayar olmaya başladım. Yani neyi bekliyorsun da yavrum girmiyorsun yuvaya. Arkadaşlar bakın hiç girmemiş. Bir tek bu girmemiş. Yuva olduğu gibi duruyor. Hiçbir şekilde bir dökülme vesaire hiçbir şey yok. Bir tek bu girmemiş. Yani yok, neyi bekliyorsun? Ben onu anlayamadım. Bak kumları da dökmüş buraya, görüyor musunuz? Şuraya mama falan vereceğim. Daha çok işimiz var bugün bunlarla. Şöyle. Sultan Papağan da kardeşim arkadaşlar öyle bir eğitti ki hayvan yemin ediyorum tav oldu ya. Ee, bu arada akşamdan bir e, karpuz verdim. Bunun hani ilkten karpuzu çürüten tayfa bunlar, anında kabuğu kaldı sadece. Bunlar bir bitirdi. O sulu da bitirmişler. Daha sonrasında bunlar bir bitirdi. Paramparça ettiler. Ee, bakayım daha... Bunlar yemedi. Bunlardan aldım ama bu takım oldu yani. Bunlar e, yemedi. Bunlardan aldım. Arka tarafta şovlarımız e, bu Japones eşlemesi, Jumbo Japoneslerimiz yedi bayağı bir. Şimdi sadece bunlar, bir de kremino dişim kalmıştı, almadım. E, biraz daha bitirsinler diye. Bunlar da bayağı bir yemiş. Arkadaşlar bakın kolaylığına bakın. Çekip hemen şöyle çıkartıyorum. Tabii ben normal diğer elimle alacağım için çok daha rahat olacak ama bu sefer yere düşürdük. E, bu şekilde çıkartıp alıyorum. Bu aparatlar daldar aparatı normalde. Ee, bu arada bir çuvalda yem sipariş ettim. Dükkanda şu an e, dün gece yarısını istedim. Çünkü bir baktım hiç yem kalmamış. Nöbete giderken dikkat etmemiştim doldurduğum için. Sonra bir geldim, bütün hepsi yerken dökmüş yemleri. Bu arada size çok güzel bir haberim daha var. Bu takımımız çiftleşti arkadaşlar. Ee, onu söyleyeyim. Bu takım çiftleşti. Muhtemelen bunlar da çiftleşti. Arka taraftan e, bu Jumbo Japones eşlememiz çiftleşti. Bir de başka var mıydı? Yok. Heh, onlar çiftleşti bir tek. Başka da çiftleşen yok. Bunlar zaten biliyorsunuz yavrularını büyütüyorlar şu anda. Bu kafese geçirdim. Ve ee, çok şükür burada bakmaya devam ediyorlar. Hemen göstereyim. Şu an yuvanın içine etmelerine hiç bakmayın arkadaşlar. üç tane bebeğimiz büyüyor. E, talaşını az koyduğum için yuva böyle oldu. Normalde biliyorsunuz sadece yumurtlayacak takımları buraya koyacaktım. Eklemedim ekstra talaş. E, kedi kuma ekleyeceğim çünkü.
Bunlar bu şekilde oldu. Bakalım. Ee, şöyle şu bulutun bebeği bende kalacak. Kardeşime hediye edeceğim onu. Ee, eğitecek. Ee, eğittikten sonra da belki eş zamanı gelince eşi atarız. Aynı zamanda bir de sultan papağanımız var aşağıda. Onu da bayağı güzel eğitti. Ee, burada bu bir tane dişimiz kaldı. Gördüğünüz üzere rainbow taşıyıcı, gri ve lila rengi böyle değişik karışık bir şekilde üzerinde. Ee, bir tek sahiplendirilmeyen bu kaldı. Sonrasında arkadaşlar bu kuşum kaldı. Bunun neydi belirsiz. Bir dişi oluyor, bir erkek oluyor. Ceresi ama muhtemelen dişiye döner. Tam emin değilim ben de. Ha, bunlar böyle takılıyorlar işte. Ee, bu kızım da sağ olsun hem yumurtlayıp hem de güzel güzel yavrularına bakmaya devam ediyor. İşte arkadaşlar bakıcı takım bu. Yani ben bu takımı hani Allah'a büyük konuşmuyorum ama bozmak da istemiyorum, ne yalan söyleyeyim. Neyse ilkten ben buraya bir geleyim. Ee, bu bebitolarımız yuvaya girdiler, çiftleştiler. Hem de defalarca kez gördüm çiftleştiklerini. İlk defa rainbow'ların çiftleşmesine şahit oldum. Şu karpuzlarını da alayım artık. Bu da iyice akşamdan beri evet, yere düşürdük. Ee, bakın görüyorsunuz zaten yuvaya girmişler. Bir de bir bakıyormuşuz yumurta. Tabii ki de yoktur. Ee, gördüğünüz gibi bu şekilde yuvamız tertemiz. Şu an için gayet güzel bir şekilde düzenlemişler. Kızım daha girer. Ee, bir eksiğimiz dediğim gibi kalamar kemiklerimiz ve e, ilaçlarımız. Onları da e, listesini oluşturacağım arkadaşlar. Hangi ilacı alacağıma karar veremiyorum. Yani bir kür oluşturacağım kendime. E, onu ayarlayacağım. Bir de size şöyle bir teklifim var. Kabul eder, eder misiniz bilmiyorum artık. Hani çoğunluk kabul ederse yapacağım. Caniper bit tozunun bir kiloluk ve beş yüz e, gramlık bir e, yani yarım kiloluk bir e, poşet şeklinde satılıyor. Ve çoğu kişi bana şu şekilde dönüş yaptı. Abla bunun bölünmüşü yok mu? Hani bizim bir tane, iki tane, üç tane, beş tane kuşumuz var. Hani biz bunları alamıyoruz. Bu şekilde fazla geliyor. Ee, eğer gerekirse arkadaşlar bir kiloluk paketten alıp bölme şekilde de e, aynı şekilde vitamin gibi dağıtım yapabilirim. Bilginiz olsun. Böyle de bana e, geri dönüşler oldu. Ben geri dönüşlere istinaden bu şekilde e, şey yapıyorum. Onu da söyleyeyim. Keyfi değil yani arkadaşlar. Aman ben şu bit tozunu alayım böleyim tarzında değil. Bana geri dönüşler olduğu zaman bu şekilde e, alternatifler üretmeye çalışıyorum. Mesela kür için bana yazan oldu. E, kür setini alırsan hani e, bölünmüş şekilde satımını yapar mısın diye. E, bir bakacağım arkadaşlar, duruma göre bir listemi çıkartayım. Ona göre onun da haberini veririm ama bu Caniper olayı, bit tozu olayı yüzde yüz etkili. Ben buna garanti veriyorum. Kendim de kullanıyorum zaten. E, almak isterseniz eğer bir kiloluk paketten bölüm e, yapıp o şekilde e, sahiplenmesi, yani satışını yapabilirim. Kuşlardan artık ağzımda sahiplendirme olarak kaldı. E, bunlar yuvaya girmişler. Kızım girmiş yuvaya. Çok şükür Allah'a güvenmiş. Bu benim için mükemmel bir şey. Yani artık bunlar burada. Ee, inşallah yumurtlayacaklar. Bakalım bugün e, mama vereceğiz inşallah zamanımız yeterse. Bir tek dediğim gibi bu deliler girmemiş. Ee, en kötü ayırma yapacağım ama yani yapmak da istemiyorum. Ben e, biraz inatçı olan kuşları da çok da fazla ayırma taraftarı değilim. Ee, ne yalan söyleyeyim. Biraz böyle takılmaları taraftarıyım. Ee, bunlar benim bebeklerim girmişler arkadaşlar. Zaten göstermiştim.
Bu dişinin de bu yuvaya güvenmesi mükemmel oldu. Yeni tüyleri patlıyor kanadından. İnşallah toparlayacak. Ee, en kötü elimde dikiş ipliğim var. Steril. Ee, yani onu dikebilecek uyuşturucu malzememe kadar ev, elimde var. Çünkü ben ona göre hastaneden aldım. Ee, dedim böyle böyle bir durum var. Hatta ben doktorla da konuştum. Yapsam mı yapmasam mı diye. Ee, bakalım şimdi hazırda bekletiyorum. Ee, o da şu an için böyle söyledi. Hazırda bekletiyorum. Olursa bir şey dedi, e, ona göre haberleşerek dedi. Şey yaparız dedi, hallederiz dedi. Vallahi arkadaşlar bana kalırsa ben hastaneye bile götürür dikerim yani, öyle söyleyeyim. Ee, arkadaşlarla toparlarız. Bizim arkadaşlar mesela otelde kalıyorlar bu pandemi sürecinden dolayı. Hatta ben ona bile söyledim. Kanka dedim getireyim, e, keselim biçelim falan diye konuştum. Ama bakalım e, duruma göre. Şu an, şu an dişin neşesini de bozmak istemiyorum, ne yalan söyleyeyim. Ee, burada bizim güzeller güzeli oluşturduğumuz yeni bir takımımız var. Bunlar arkadaşlar gördüğünüz üzere yuvaya girmiş. Yani ben o kadar mutlu oldum ki size anlatamam. Yuvaya girmişler. Ee, ve bu dişim yuvanın ağzına falan gidiyor, bekliyor, içeriye falan bakıyor. Erkek de baskın dişiyi beğendi. Umarım bu takım olur. Yani çok çok istiyorum. Ee, güzel iri de bir takım. Dişi de gerçekten bayağı iri. Ee, inşallah dediğim gibi bunlar olur. Ee, bu tarafa geldiğimde arkadaşlar Lila'yı biliyorsunuz. Yumurtlama meraklısı bir kuş maşallah. Ee, ve bildiğiniz üzere, tahmin ettiğiniz üzere yuvaya girmiş arkadaşlar. Biraz pasaklıdır benim kızım. Yuvaya da güzel güzel bırakmış kakalarını. Boncukları bırakıvermiş. Yani bayağı bir düzenlemiş gördüğünüz gibi yuvayı da. Bunları biraz bekleteceğim. Çünkü dediğim gibi sarı yüz de bu kadar bu dişiye karşı baskını kuramamıştı. O gagası kırıldıktan sonra. Ee, onun bir travması vardı yani hayvanda. Ee, o nedenle baskını kuramamıştı ama dişi yine yumurtlayıp yavrularına bakmıştı. Hiçbir problem yoktu. Ve benim şaşırdığım diğer bir takım bunlar. Ee, çok şaşırtıcı bir şekilde yuvaya girmişler. Yani çok acayip yani. Ben hiç beklemediğim bir şeydi bu. Burası zaten boş biliyorsunuz. Jumboları denedim, buraya kaydırdım. Yavruya bakmadılar arkadaşlar. Burada yuvaya bile girmediler yani. Ee, çünkü sol tarafta, onların yuvalığı sağ tarafta. Ee, bulutlar kadar e, atik ve tetik olamadılar. <laughs> Çok üzgünüm. Ee, ama bunlara çok şaşırdım. Yani bu dişinin bu yuvaya girme olayına ben açık söyleyeyim şok oldum yani. Öyle beklemiyordum hiç. Neyse, hayırlısı Allah'tan artık. Buraya geldiğimizde bu oğlum e, dişisiyle beraber yumurtalara yatıyor. Dişisi benim sesimi duyar duymaz böyle kenara dikili veriyor arkadaşlar. İçindeki kendi yumurtaları boş bu arada. E, o nedenle şu an için bulutun yumurtasına falan yatıyor. Ben de şöyle bir şey yapacağım. E, kaydıracağım arkadaşlar ve bu kafesi yavaştan boş bir şekilde ayarlamaya başlıyorum. Mesela burası komple temizlenecek. Hiç böyle durduğuna bakmayın. Buralar falan komple temizlenecek. Özellikle bekletiyorum şu an için. E, iyice bir kirletsinler. Çünkü ben bu kafesi aşağıya indirip komple güzel bir şekilde yıkayacağım. E, yuvalıklarıyla falan da muhtemelen vereceğim. Biri istiyordu. E, şurada dişim kenarda normalde ama yattığı da oluyor yani. Yumurtaya yatıyor normalde.
Evet, paniklediği için şu an yuvanın içinde geziniyor. Kendi yumurtası boş. Japoneslerin şöyle göstereyim, yere yumurtladı. Bunların yere yumurtladığı yumurtası boş. Ee, zaten kırılmıştı. Ee, onu falan hepsini attım. Boşları toparladım. Ee, buraya geldiğimde bakın burada yavrularım var. Bebitolar büyüyor. Ee, şu bebeğim ayırtıldı. Diğer iki tane bebeğim beklemedi ama arkadaşlar onların şu an için dediğim gibi e, cinsiyetleri tam net belli değil. Biri galiba dişi, kendime ayıracağım çünkü hiç dişim yok. E, ötekiler de şu an e, net belli değil. E, bir tane bebişim burada buraya bıraktım çünkü diğer kafesten kaçıyor. Yani hiç durduramıyoruz onu. E, hatta bunun ızgarasını falan çıkartacağım, yere bayağı bir yem dökmüş. E, buradaki tayfamız Painted, benim kendime ayırdığım erkeğim. Şurada Clearwing bir babam var. Muhtemelen kum yemediği için şu an kusma hareketleri yapıyor ve gerçekten ağır bir tüye giriyor. Heh, bir sıkıntı mı var diye baktım ama yok yokmuş çok şükür. Vallahi bir şey oldu zannettim. Ee, şimdi burada jumbo bebeklerimiz var ama ben buraya kocaman bir maşallah istiyorum. Bütün yavruları çıktı. Ee, sadece iki numaralı yavrusu yumurtanın içinde ölmüştü. Toplam beş yumurtanın dördü çıktı, büyüyor şu an. Bir tane de aralarında şov yavrusu var. Son çıkacak olan beş numaralı şov yumurtasının içindeki yavru ölmüş arkadaşlar. Ben nöbetteyken ölmüş. Çıkmış ve ölmüş yani. Ona yapabileceğim hiçbir şey yok. Lütfen kocaman bir maşallah buraya. Bileziklerimizi falan da takıyoruz zaten. Görüyorsunuz. Jumbo bebelerimiz büyüyor. Bu da jumbo. Şu şov. Şunların ikisi jumbo arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıralım. Ee, annemiz biraz büyütsün. Muhtemelen ya şovları burada toplayacağım ya da jumboları burada top, yani şey jumboları şovların altına toplayacağım. İkisinden biri. Ee, biri biri bakacak yani. Buraya geldiğimizde bu takımımız da yuvaya girmiş. Size güzel haber. Bakın kendisi girmiş, dağıtmış. Buralarda falan hep talaşlar var. Ee, benim kızım yuvaya girmiş. Hiçbir problem yok. Bunları şimdi hiç ama hiç ellemiyorum. Ee, bunlara normal bakımlarını, vitaminlerini, probiyotiklerini full artı full vereceğiz. Ve yeni ilaçlarımız geldiğinde sizlere bir liste oluşturacağım arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ya bize ilaçların e, ne amaçla kullanıldığını çek, kür videosu çek, cart çek, cürt çek, bir ton bana yazıyorsunuz ya. Onların hepsini ilaçlarım geldiğinde yapacağım ki siz de belli bir programda yeni ilaçlarla en azından bilgilenmiş olursunuz diye. Acele etmeyin, ayarlayacağım. Bunu da şöyle hafiften bir aşağıya indirelim. Buradaki oğlum tek. Biliyorsunuz Lila bunun dişisiydi. Atsam anında çiftleşir. Hatta bakayım yuvaya girmiş mi? Yok. Tek başına girmemiş yuvaya. Lila olsa şimdiye çiftleşmeler çoktan başlamıştı. Ee, ama neden müsaade etmiyorum? Neden yanına atmıyorum? Çünkü arkadaşlar bunun şöyle bir e, durumu var. Lila'yı follow attığım için e, şimdi Rainbow'daki ya dişiyi buna atacağım. Rainbow'un kendi dişisi var ya, ona ben Cremino'yu atacağım demiştim. Ya o dişiyi buna atacağım. Ya da e, bir tane benim hangi dişimdi o ya?
Bir bakayım şöyle. Nerede o dişi? Ha, şuradaki e, yeni takımın erkeğinin, e, pardon özür dilerim dişisi. E, şu takımın yeni takımın dişisini bunu atmayı düşünüyorum. Ya onu atacağım buna ya da e, bendeki parçalı çek dişiyi atacağım. E, o dişiyi de şuradaki clearwing'imize atarız. E, öyle bir değiş tokuş düşünüyorum hani eşler arasında. O nedenle bu burada şu an için baskınlaşıyor. Bu arada kanadını kanattığından beri bir kanadındaki tüyler yarım yamalak çıkıyor. Belki fark etmişsinizdir. Yani bu erkeğin bu şekilde. Diğer bir tarafta şov bebeklerimizi falan göstereceğim. Ama lütfen buraya da bir maşallah. Benim bir tane fırlamam sürekli yuvadan atlıyor. O nedenle büyük yuva koyacağım. Ee, her yeri kaka olmuş baksanıza. Yani e, anne fa- falan bayağı bir su basıyor şu anda yavrulara. Ee, diğer üç tane yavru Lila'nın bebeği. Bir tane pardon. Ee, şurada şov yavrumuz var. O Lila'nınki değil, diğerleri Lila'nın. Ama güzel renkler geliyor. Onu söyleyebilirim. Ee, şuradaki rengimiz ayırtıldı bu bebeğimiz. Şu an için diğerlerini beklemekteyiz. Ee, ama yine bir temizlik istiyor ve önüne engel istiyor yani bu yuva. Yavrular sürekli olarak atlıyor. E, haliyle anne de su bastığı için dışkılar da ortalığa yapışıyor. Bu kızım da yuvaya girmiş. Şu an halen daha yuvada görüyorsunuz. Asla çıkmıyor. Bakalım ne olacak bu sefer. Çok merak ediyorum. Bayağı da bir düzenledi. Daha yeni attık eşi arkadaşlar. Siz biliyorsunuz yani. Bunlar böyle yani. Hani çiftleşti bunlar bu arada. Rainbow'lar da çiftleşti. Ee, yere falan bayağı bir talaşlarına kadar, hatta tüylerine kadar atmış. Talaşlar falan da yerde. Oo, tüy dökümüne girdi erkek ya. Bayağı tüy dökmüş. Neyse buraya bir gelelim. Bakın bunlara koyduğum e, kolluk engeli gibi diğerlerine de bir engel koymayı düşünüyorum. Buradaki bebeklerimiz komple rezerveli arkadaşlar. Buradan e, yavru için lütfen yazmayın. Zaten dediğim gibi komple bunlar gidecekler. Bu bebeğimiz de gidiyor. Bu erkek gerçekten güzel bir erkek olacak maşallah. Hafif mavili, grili, değişik bir renk geliyor. Bu erkeğimiz gidiyor. Tosun paşa. Gerçekten tam bir tosun. Ee, vücudu da mor bu arada. Şöyle göstereyim. Şu gidiyor. Bunun da morlu, yeşilli, mavili değişik bir vücudu var. Aynı babası. Son olarak da şu. Bu da mor parçalı. Mor arkadaşlar. Genel anlamda yeni yavrularımız e, mor geliyor. Evet, elime de güzel bir pislediler. Evet, şunları artık böyle bir yuvaya atalım. Yani ben tertemiz ettikten sonra kirletiyorlar ya, benim içim acıyor. Ee, bu arada bunlar da güzel güzel kumlarını dökmüşler. Aferin size.
Ee, burada kızım yatıyor şu an. Gaga taşlarını bu arada bayağı yemişler. Ee, beğendikleri belli yani. Evet, benim bebeğim yatıyor. Arkadaşlar Japones ve Jumbo eşlemesinin yumurtalarını yatıyor şu anda. Onun için bayağı bir heyecanlıyım. Umarım yavrularımız sağ salim çıkar. Ee, çek bileziklerimiz yetişmeyecek gibi. Şunlar çek, bunlar jumbo. Vallahi diyorum çeklere jumbo bileziği falan mı taksam acaba? Çıkmaz diye düşünüyorum ama ayağından. Yetişkin çeklerime de denemek lazım yani, ne yalan söyleyeyim. Şöyle. Bu arada Sultan yazısını sildim buradan sprey boyayla. <laughs> Onu da artık kapattık çünkü bizde Sultan devri bitti. Ha, şunu da göstereyim. Lütfen buraya da koca bir maşallah. Kendi dört tane yumurtası var. Ee, beş tane pardon. Kendisinin beş tane yumurtası var. altı tane yumurtladı normalde de. Ee, şey oldu, bir tanesi boştu. Onu da aldım altından. Boşuna yatmasın diye. Evet arkadaşlar, durumlar bu şekilde. Bir tane de bebitomuz var burada. Yeme düşen. Bu aşkım da benim yeme düştü. Yem siparişimiz de geldi dediğim gibi. Onu akşam gelecek, babam getirecek. Evet, tıkır tıkır kırıyor yemini ama daha salmaya alışmadı. Biraz burada takılacak, ondan sonra salmaya atarız artık. Evet, benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. Ee, durumlarımız çok şükür Allah'a gayet iyi. Ee, en basitinden sadece ve sadece şuradaki deli takımın e, yuvaya girmemiş. Onun dışındakilerin hepsi yuvaya girmiş. Gayet güzel ilerliyor. E, hatta çiftleşen var. İki takımın falan çiftleşti. Belki başka görmediğim kuşlar da çiftleşmiştir diye düşünüyorum. Çünkü ben varken genelde sesi soluğu kesiliyor kuşların. Ee, o nedenle şu an için beklemedeyim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.